En azından bu vesileyle camilerde olsun, evlerimizde olsun Kur'an okunuyor. En azından Allah'ı zikrediyoruz. En azından efendim sizin gibi böyle Kur'an'a değer veren, bu tür cemiyetlere değer veren abilerimize, kardeşlerimize ne yapıyoruz? Nasihatte bulunuyoruz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Altı sayfa Yasin okuduk. Anladık mı Hacı abi? Anlamadık. altmış altı sayfa okusam anlayacağız mı? Anlamayacağız. Sabaha kadar okusam anlayacağız mı? Anlamayacağız. Ama ne var ki bu işin sonunda efendim biraz böyle sizlerin anlayacağınız dilde nasihatte bulunuyoruz ya, işte burası çok önemli. Ben her zaman yine şunu söylerim. Şu cemiyetlere gelen hacıyla giden hacı aynı olmamalı. Buraya gelen Burhan abiyle buradan giden Burhan abi aynı olmamalı. Burada nasıl yemeğe önem veriyorsak, yediğimiz yemeğe önem veriyorsak, buradan alacağımız bilgiye de ne yapmamız lazım? Çok önem vermemiz lazım. Şu herkes yaşına bir bakarak katıldığı cemiyetleri bir orantılasın. Kaç tane yediye katıldık? Kaç tane kırk merasimine, elli iki merasimine katıldık? Yılını yaptık. Kandil gecelerini yaptık. Mübarek geceleri geçirdik. Bunlardan ben ne aldım? Hocalar eline mikrofonu alıp alıp konuşuyorlar. Buradan ben ne alıyorum? Eğer sen buradan bir parça bilgi alıp da hocaların anlattığından hayatında uygulamaya koymuyorsan, koyamıyorsan, buraya gelen sen ile buradan giden sen aynı sensen, sen sadece şu cemiyetlerde efendim cemiyet sahibini memnun edersin, bir de nefsini, mideni memnun edersin. Abiler, geçen Filer köyünde söyledim. Benim yaşım kırk iki. kırk iki yıldır bakıyorum ben. Bunun on altı yılı imamlık. on altı yıldır ben olayın içindeyim. Ama gidiyoruz, geliyoruz, cemiyetleri yapıyoruz. Ama maalesef insanlar, cemaatimiz buralardan bir şey alıp da bak arkadaş, akşam hoca şöyle şöyle dedi. Hocalar bak şöyle bir ilahi okudular. O ilahide şöyle diyor deyip de ertesi gün, ertesi güne yansıyan bir şey kalmıyor. Niye? Almıyoruz.
Derdimiz ne? Hoca bir an önce bitirsin, gidelim. Bakın bunları gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Size böyle alenen, açıktan, net bir şekilde her hoca anlatmaz. Çoğu arkadaşımızda şu var. Onun da niye var olduğunu anlatayım size. O da şu. Okuyalım, bitsin, parasını alan parasını alsın, almayan duasını alsın, hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Şimdi bunu niye yapıyoruz biliyor musun? Az önce programa başlamadan dokuz kişi vardı camide. Daha yeni bir cenazeye katıldım. Bayanlar yemekhanesi dolu. Erkekler yemekhanesi dolu. Dışarıda da gençler var. Aynı böyle cami avlusunda çay içiyorlar. Hoca efendi dedi ki hadi cemaat Kur'an'a başlıyoruz. Abi inanın sekiz kişi anca vardı içeride. Alt kat dolu. Orada alt katta. Alt kat dolu. Yan taraftaki bayanların orası dolu. Caminin önü dolu. Saymaca camide yedi sekiz kişi, dokuz kişi neyse yani. Abi niye geldiyse niye geldiyse karnını doyurmaya geldin. İşte cemiyet sahibini gelmedi demesin. Benim merasime gelmedi demesin diye geldim. Bu bir. Şimdi hoca arkadaşa bakıyorum. Meslektaşıma bakıyorum. İşi önemsemiyor. Hocam ona gerek yok. Ona gerek yok. E, hocam hemen duaya geçelim. Hemen duaya geçelim hocam. Tamam. Velet talin amin. Ya arkadaş bu adam bu kadar hazırlık yapmış. Bu adam bu kadar etrafı toplanmış. E bir önce bitirelim gidelim. Şimdi demem o ki cemaat olaylara değer vermeyince hoca da ne yapıyor ister istemez? Değer vermiyor. Topçuyu kim oynatır? Taraftar oynatır değil mi? Hocayı kim çalıştırır? Cemaat çalıştırır. Hocaya kim okutur? Cemaat okutur. E şimdi cemaat olmazsa hoca okur mu? Okumaz. Şimdi ben bunu size niye açıkladım? Allah rızası için. Hani yavaş yavaş, bakın farkındasınız değilsiniz. Yavaş yavaş bu işlerin sonuna doğru geldik gibi geliyor bana. Bu Kur'an cemiyetlerinin sonuna doğru geldik gibi geliyor bana. Bak gerçekten bütün cemiyetlere bakıyorum ya. Bir biraz hani hocam kendi köyünü tutma değil, ben biliyorsun. Ben elimden gel her zaman ortaya konuşurum. Bir biraz bizim Kızılca iyi bu manada. Bir de Ketenciler biraz iyi. Diğer taraflara gidiyorum, her yere gidiyorum. Yok abi, millette iştiyak yok. Millette bu işe e, yaklaşım yok. Herkes uzaklaşıyor giderek. Bunu da anlatıyorum. Niye uzaklaşıyorsunuz? Hocaya mı kızdınız? Camiye mi küstünüz?
Anlatırım ben hacı abi, hatırlarsın. Hacıya hocaya kızıp da camiden soğuyanlar, Kur'an'dan soğuyanlar, kötü zenginlere kızıp da paradan niye soğumuyorsunuz? Adam namaz kılmıyor, beynamazlığına camiye gelen hacıyı bahane ediyor. Bak beynamazlığına. Hocam kılanları da görüyoruz. Ya. Hocam kılanları da ne görüyorsun sen? Ne görüyorsun sen arkadaş? Adam en azından geliyor namazını kılıyor. Sende o da yok. Sende o da yok kardeş. Ha? Gönül ister ki bizim hacımız da, bizim hocamız da, bizim vatandaşımız da namaz hepimizin üzerine farz. Sadece hacıya mı farz? Sadece hocaya mı farz? Geçmiş kahve köşesine, geçmiş bir müsait yere, oradan beri konuşuyor adam. Kardeş kurban olayım ya. Senin kaç vakit namazın var şu camide, oradan beri konuşuyorsun. Maksat ne burada? Amacı ne abi? Amacı kendi vicdanını rahatlatmak. Ben camiye gitsem, onlar gibi namaz kılsam ben de onlar gibi olacağım diyor. En azından ben camiye gittim ama diyor kalbim temiz hocam. Yesinler senin kalbini. Kalbi temiz. Abi gerçekten etrafımızda bu tip insanlar çoğaldığı için bak bak bir hikaye var. Hikaye de şu. Tilkinin biri kayaya kuyruğunu sıkıştırmış. Duyan var mı içinizde? O zaman iyi dinleyelim. Tilkinin biri kuyruğunu kayaya sıkıştırmış. Çekiyor, çekeliyor. Kuyruğunu bir türlü çıkartamıyor oradan. Ne yapıyor? Kesiyor onu oradan. Kopartıyor. Kuyruğunu kopartıyor. Tabii canı yanıyor. Canı yanıyor ama kimseye bir şey diyemiyor. Öyle kıvranırken bir tane tilki geliyor. Ne oldu arkadaşım diyor, senin kuyruğuna ne oldu? Arkadaşım diyor, çaktırmıyor. Kestim diyor ya, öyle ağırlık yapıyordu, kestim onu. Bak, çok rahat oluyor diyor. Sen de kes. Onu da ikna ediyor, arkadaşına kuyruğunu kestiriyor. Kayaya sıkıştırtıyor, kuyruğunu kopartıyor Burhan abi. Lan diyor, niye söylemedin, çok canım yandı. Ben sana söyler miyim o diyor, o zaman sen bunu yapar mısın? Yapmazsın. Bir taneydi bu. Oldu iki tane tilki. Şimdi konuşuyorlar. Diyor ki arkadaşım bak kimseye deme canının çok yandığını. E söylersek millet bizden dalga geçer. Kuyruğu yok diye. E ne yapalım diyorlar. Arkadaşlarımızla teşvik edelim. Ya arkadaş kuyruksuz olmak ne kadar güzel bir şeymiş. Bak ben kuyruğum yok, daha rahatlıyım. Daha hızlı koşuyorum. Daha şöyle yapıyorum. Daha hareketliyim.
Bunlar böyle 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 iki tilki, üç tilki abi tilkilerin çoğunu kuyruğunu kopartıyor. Bu sefer o kuyruksuz tilkiler kuyruklu tilkilerle dalga geçmeye başlıyorlar. Bak, aynen şu anda toplumda olduğu gibi toplumumuzda ahlaksızlıklar çoğaldı, ahlaksız insanlar çoğaldı. Bir avuç ahlaklı insanla, bir avuç namaz kılan insanla, şu cemiyetlere değer veren Müslümanla dalga geçiyorlar. Aynı şeyler. Bak aynı şeyler. Gerçekten bakıyorum, düğünlere bakıyorum, merasimlere bakıyorum abi. yediden yetmişe hacı abi. Bak hepiniz görüyorsunuz. Abi bu bizim kanayan yaramız. Bak gerçekten ablalar da biliyorlar. Ya beş yaşındaki çocuğu da alıyor gidiyor düğüne. Eve beraber gidiyoruz düğüne, eve beraber. Ama camiye geldiğin zaman arkadaş niye böyle ya? Namaza geldiğimiz zaman niye bu böyle? Mevlid'e geldiğimiz zaman niye bu böyle? Sen Mevlid'e değer vermezsen, sen Kur'an'a değer vermezsen Allah sana değer verir mi? Ve dediğim gibi şu anda toplumda bu tip insanlar çoğaldı. Maalesef böyle namaz kılan insanlar azaldı, zikir yapan insanlar azaldı, Kur'an okuyan insanlar azaldı. Benim sizlerden ricam, hepinizin çoluk çocuğu var. Buraya gelen bak şimdi sayımız elhamdülillah daha iyi. Allah rızası için şu cemiyetlere değer verin. En azından bu bir nedir biliyor musun şu cemiyet? Bir derstir, ders. Bak hoca okumuş, araştırmış, öğrenmiş. Şimdi Hacı abiye desem ki aç oku, hocam gözler görmüyor diyecek. Delikanlıya desem aç oku, hocam ben işe gidiyorum vaktim yok diyecek. Bak hoca ne yapmış? Araştırmış, öğrenmiş, gelmiş sana anlatıyor, dinlesene bir mübarek. doksan dakika maçı dinliyor, izliyor adam. Peşinden bir doksan dakikada yorumlarını, fauldü değildi, goldü değildi. Bak geçen hafta bir derbi oldu. Bir haftadan beri o konuşuluyor. Üç tane kart vardı, beş tane kart vardı diye. Bak bir haftadan beri millet bunu konuşuyor. Ama şuraya geldiğimde on dakika durmaya aciziz ya. Toplum olarak gerçekten hani beni yanlış anlamayın. Ben böyle konuştuğum için bazen benim niyetimi anlamayan kardeşlerimiz olayları farklı yerlere çekiyorlar. Ama bu böyle. Bu böyle. Bakın bir örnek vereyim. Daha yeni yirmi dokuz Ekim kutlamaları oldu değil mi?
Sadece Ankara'daki yirmi dokuz Ekim kutlaması altmış dokuz milyon bilmem kaça mal olmuş. Bak, milyon dolar mı ne? Sadece isim vereceğim. Ebru Gündeş'e verilen paranın on dokuz milyon dolar mı ne diye konuşuyorlar. Bak kardeş, Ebru Gündeş orada kaç saat durdu abi? üç saat durdu. üç saatte aldığı paraya bak. on dokuz milyon dolar. Bu parayla bir imam beş yıl çalışıyor bu parayı kazanmak için. altı yıl, yedi yıl çalışıyor. Bir öğretmen yine aynı beş altı yıl çalışıyor. Ama geliyor, güya sözüm ona sanatçı diye milleti topluyorlar, eğleniyoruz, kutlama yapıyoruz diye. Bir saat, özür dilerim, üç saatte aldığı para milyon dolar. Benim köydeki Ahmet abim, Mehmet abim imamın aylık aldığı kırk milyara laf ediyor. Kardeş sen bir kendine bak, on milyarcık alıyorsun. Bak, imam alıyor kırk milyar. O bir ay çalışıyor bak, bir ay. Ben cenazeden cenazeye, mevlütten mevlüte koşturuyorum. Bu akşam burada. Öyle eskisi gibi yatan imamlar değiliz. Allah rızası için. Cenazenizde imam, düğününüzde imam, hastalığınızda imam, her yerinizde varız bak elhamdülillah. Bunu yapmaya çalışıyoruz, arkadaşlarla konuşuyoruz. İşte emekli maaşı on liraymış, imam maaşı niye kırk liraymış? Ya kardeş, bu memlekette sadece imam mı var? Niye öğretmen maaşını konuşmuyorsun? Doktor maaşını konuşmuyorsun? Bunları geçtim. Bak Allah için. Bunları geçtim. İmam da hakkını alsın, öğretmen de hakkını alsın, emeklimiz de hakkını alsın. Eyvallah, baş tacı. Emeklimiz maaşı yüksek olursa çarşıda gördüğü zaman hadi hocam bir yemek yiyelim der. Hocanın maaşı iyi olursa hadi hacı abi bir yemek yiyelim der. Bu gene bizim faydamıza olsun, yeter ki bizim adamın maaşı iyi olsun. Ama kardeş bir gecede bir sanatçıya on dokuz milyon dolar vermek bu ne demek abi ya? Kimin parasını kime veriyor? Böyle bir şey dedi hocam dedi ya. Petrolün önünde orada kardeşinin oğluna düğün yapıyorlar Burhan abi. Sadece diyor köçeklerin aldığı para, bizim verdiğimiz para hariç diyor. Hani köçeklerle başta anlaşma yapılıyor ya. Bizim verdiğimiz para hariç yedi bin lira sekiz bin lira neyse o hariç köçeklerin diyor milletten topladığı para Ferdi abi kaç para biliyor musun? kırk bin küsür lira.
Vallahi bak. Bir tanesi diyor çıkardı, ha hocam da vardı işte yanımda. Bir tanesi çıkardı iki bin lira para attı köçeklere diyor. Yanımdaki de güya onlara kalmayacak ya iki buçuk attı diyor. Şimdi abiler şimdi bunu yapıyor adam bak. Hani hocam sen bunu niye bak? Köçeğin parasını gözü değil değil. Bak vatandaşın neye değer verdiğini ben size göstermeye çalışıyorum. Yani köçek geliyor orada üç saat beş saat affedersin kıvırıyor. Ben şuna da karşıyım. Ya bizim adetimiz kültürümüz diyoruz da ya erkek adamın erkek adam bu ya. Etek giyip de zil takıp da oynaması doğru mu? Bak şuradan bakmıyoruz olaya biz. Erkek adamın etek kadın kıyafeti giyip de etek giyip de oynaması doğru mu? Bizim toplumumuzda doğru. Daha bir de üstüne para veriyoruz aferin oğlum diye. Daha bir de üstüne biz para gerçekten şöyle bir baktığımız zaman toplumun ne hale geldiğini görüyoruz. Sen sadece orada üç saat beş saat kıvırdı diye kırk bin lira para almışlar abi. Oradan kalkıyorsun akşam mevde geliyorsun. Bak oradan kalkıyorsun buraya mevde geliyorsun. Hoca burada üç saat gırtlak patlatıyor abi. Hocam iki yüz lira yeterli. Lan kırk bin nerede, iki yüz nerede? Bak biz para aldığımızdan demiyorum. Ben bu akşam buraya geldim. Para mı alacağım? Almayacağım. Allah rızası için geldim ya. Para almayacağım. Ama şöyle bir kendimizi bir teraziye koyalım. Ne yaptığımızın bir farkına varalım gerçekten. Allah rızası için ya. Okunan Kur'an'a, yapılan vaaz nasihata da değer verenleriniz de var ama az. Bazen hocam da görür. Program biter. Bazen cemaat böyle, ben bilirim onları. Ben böyle konuşurken, genelde konuşan ben olduğum için ben görüyorum bunu. İşte anlamış, benim derdimi anlamış, geldi yanıma geliyor hocam Allah razı olsun. Çok güzel konulara, bak Hacı abi yapar onu mesela. Çok güzel konulara değindi. Bunlar önemli şeyler. Bunları konuşalım. Bunlar konuşulması lazım. Şimdi biz ne kadar bu konuları tespit etmeye çalışsak da siz de toplumda gördüğünüz sıkıntılar, hocam bak ben köyde böyle böyle bir sıkıntı görüyorum arkadaşım. Sen bunu al eline mikrofonu usulünce bu konuyu anlat. Bak Mekke'de hırsızlık oluyor değil mi? Mekke'de. Hemen peygamberimize geliyorlar Ferhat abi. Bak sıkıntı ne? Köydeki sıkıntı ne? Hırsızlık. Ne yapıyor Peygamber Efendimiz? Hırsızlık üzerine hutbe okuyor. Hadi. Şimdi biz bunları konuşmazsak, biz bunları dile getirmezsek, özellikle ben söylerim, camideki hoca, camideki cemaat çok önemli köyde. Diyor ya ayet-i kerime, sizin içinizde hayra çağıran bir topluluk olsun. İşte cami cemaati dediğimiz adamlar hayra çağıran topluluklardır. Her zaman. Rabbim inşallah hepimize İnsanların hayrına vesile olabilmeyi nasip eylesin. Siz dinimize, dini değerlerimize sahip çıkmazsanız zaten geri kalan çıkmıyor abi. Allah rızası için. Biz olsun, cami cemaati olsun. Bak şuraya geldin, değer verdin. Burada Kur'an okunuyor, dışarıda da oturabilirdin. Bak içeride Kur'an okunuyor dedin. Mübarek gelmiş birkaç kelam anlatıyor, öğreneyim dedin. Geldin öğreniyorsun. En azından biz bu işlere sahip çıkalım Allah rızası için. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Duamıza inşallah geçelim. Amin.